Ablacığım sen sonra bir şey olduğunda geçeceğim ben oradan. Paraya çeviremiyorum.
Kantin Kart projesini Erenler Belediye Başkanımız Şenol Dinç bu yıl faaliyete soktu. Bununla ilgili bayağı olumlu tepkiler alıyoruz. Şimdi bu kartı çocuklar geldiği zaman günlük 50 liralık alışveriş yapabiliyorlar. Mesela çocuğun şekeri var. Bunu kısıtlama yapabiliyoruz. Buradan çocukların menülerini seçebiliyoruz. Menüyü seçebiliriz. Mesela simit ayran alabiliyor, tost ayran alabiliyor. Burada ihtiyaç sahibi çocuklarımızı mağdur olmayacak bir şekilde burada ekranda ismi gözükmüyor, kendi resmi gözükmüyor. Bu şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Öğrenci kartla geldiği zaman teneffüste burada öğrencinin bütün bilgileri çıkıyor. Mesela bir simit bir ayran aldı. Ne kadar? 30 lira. Şuradan 30 liraya girdiğimiz zaman buradan eksiliyor bakiyesi. Bu bakiye her gün yenileniyor. Şimdi bu kantin kartımızı sadece Erenler Belediyesi kaymakamlığın haricinde velilerimiz de kullanıyorlar. Burada çocukların resmi ve ismi olmadığı için çocuklar rencide de olmuyor. Normal vatandaş gibi alışverişini yapıyor. Her ay düzenli olarak belediye 1000 lira kartlarına yükleme yapıyor. Mesela bu çocuk bugün 5 lira harcamış. Burada bak kalan limitte 45 lirası kalmış çocuğun. Toplam bakiyesi de 660 lirası var. İhtiyaç sahibi öğrencilerimizi Erenler Belediyesi'nin Sosyal İşler Müdürlüğü'nde bu işlerle ilgilenen arkadaşlar var. Onlar araştırıyor. Gerçekten velinin ihtiyacı varsa bu kartı bu çocuğun ismini veriyor bize. Biz de kartı hazırlıyoruz, okul yönetimine veriyoruz. Okul yönetimi de bu kartı alıp öğretmenine veriyor. Çocuk rencide olmayacak bir şekilde çocuğa bu kart ulaştırılıyor.
Kantin Kart bizim seçim öncesinde uygulamaya koyacağımız projelerimizden bir tanesiydi.
Ülkemizin ve erenlerimizin ekonomik durumlarına göre dezavantajlı ailelerimizi tespit ediyor ve bu ailelerimizin çocuklarına harçlık veremeyen ailelerimizden oluşuyor bunlar. Pilot okulumuzdan başladık ve şu anda 1500 öğrenciye hedefimiz var. Şu anda 300 öğrencideyiz. Kantin kartta ne yapıyoruz? Tabii direkt olarak ailelerin bütçelerine ya da IBAN'larına para göndermiyoruz. Sadece kantin işletmecisi olan, bu yazılım sistemi ve bilgisayar sistemi olan kantinlerimize pilot okullar olarak başladık. Erenler İlköğretim'de başladık. Şu anda Kütül Amara, Erenler Ortaokulu olmak üzere devam ediyoruz. Şu an Dilmen İlköğretim'de, Yücel Ballık'ta, Nurettin Tepe İlköğretim'de, Küpçeler İlköğretim'de olmak üzere ve Yeşiltepe İlköğretim, Fevzi Kılıç İlköğretim'de olmak üzere okullarımızın, yani ilköğretimdeki okullarımızın öğrencilerimize hitap edeceğiz. Burada kantin kartımızda dezavantajlı ya da ihtiyaçlı ihtiyaçsız sınırlaması ya da böyle bir dengesizliğin oluşmaması adına kartlarımızın üzerinde belediyemizin logosu dahi yok. Bu ayrımcılığı yapmayalım. Buradaki öğrencilerimizi de deşifre etmeyelim şeklindeydi. Tespit ederken de hem kaymakamlığımız hem de Milli Eğitimle birlikte yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunda ürünü oldu. Belki de Sakarya'da bu kantin kart projesine geçen tek belediye biziz. Marmara bölgesinde sayılıyız. Türkiye'de de yapan belediyelerimiz vardır.
Başarılı bir şekilde bu kantin kart projemiz devam ediyor. Belli bir limitimiz var. 22 gün üzerine kantindeki kantin işletmeci arkadaşlarımız mahsuplaşıyorlar. Bu bizim için güzel bir çalışma. Bu çalışmanın devamını da getireceğiz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bunları yaparken tamamen işte reklamımız olsun, farklı bir boyutta olalım diye değil. Tamamen vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin ve çocuklarımızın yararlanması ve bireysel gelişmelerinin ve geleceğe güzel bir şekilde hazırlanmanın temini için yapılan bir çalışmadır. Şartlı bağış şeklinde de bir hesap açtık. Buradaki vatandaşlarımızın, hayır sahiplerimizin ve iş insanlarımızın da bize olan bu katkıları bu hesapta biriken paralarla, yekünlerle birlikte biz bu projeyi devam ettiriyoruz. İnşallah devamını sağlayacağız.